Krim. Bunu sen istedin Konami. Bunu sen istedin Konami. Beni zorun, beni mecbur bıraktın buna. Lan sana. Oh, gözüm duruyor. Kameram kırıldı lan. <laughs> Arkadaşlar Konami'nin kafasına kafasına. Bunu sen istedin Konami ya. Bu nerf'ü kafana sıkmamı sen istedin. Sol bek Hernandez istiyoruz. Bak Konami. Çöp verirsen kafana yersin reis. Çöp verirsen kafana yersin. Dondurma mı? O zaman arkadaşlar. Ey Konami'cim. üç mermim kaldı Konami'cim. Bunu yapmak istemezdim ama mecburum bunu yapmaya. Bana Neymar'ı vereceksin bro. Neymar'ı vermezsen kafana yiyeceksin Konami'cim. Neymar'ı vermek zorundasın Konami'cim. Evet arkadaşlar, Konami'nin... Ya! Hele bir de yine şeyse kafana iki tane sıkacağım. Kim geldi lan? Oo, S K O United'dan Cilveli geldi. Bir kurşun yiyeceksin ama Neymar verecektin oğlum. Neymar verecektin ya. Neymar istiyorduk biz. Haftanın takımı Neymar için. Eee Konami. Sana söylüyorum Konami. Bak iki kurşunum kaldı. Neymar'ı ver baba. Fransa'ya gideceksin. Fransa. Fransa. Hadi. Hadi Konami. Fransa'ya git Konami. Yine mi İngiltere?
Terk edip gittin ya,
Yine İngiltere. Lan kafana. İkinci cilveliği verdi S K United'dan geliyor. Son bir kurşunum kaldı. Onu da kafana göndereceğim Konami. Sana. Aa! Kurşun sekti. Ana. Gençler kurşun sekti kandım. Arka çıkıyormuş.